İşsiz ve yoksul kadınlar olarak buradayız. Fabrikalarda emeklerin karşılığını almak için mücadele eden kadınlar olarak buradayız. Ukrayna, Afganistan ve Suriye'de savaş ganimeti olarak görülen mülteci kadınlar olarak buradayız. Kürtaj hakkı için mücadele eden Kolombiyalı kadınlar olarak buradayız. Katledilen kadınlar olarak buradayız. Homofobik, transfobik saldırılara maruz kalan LGBT artılar için buradayız. Tacize ve tecavüze maruz bırakılan kadınlar olarak buradayız. Öz savunma uygulayarak hayata kalan kadınlar olarak buradayız. Şiddetsiz ve eşit bir yaşam için ezilen tüm dünya kadınları olarak buradayız.
Göç yollarına düşen işsizlik nedeniyle, yoksulluk nedeniyle, çatışmalar, savaşlar nedeniyle yurdundan, yuvasından olan bütün mülteci kadınlarla dayanışma duygumuzu bir kez daha internasyonel bir gün olan 8 Mart'ta ifade ediyoruz. Sevgili kadınlar, AKP iktidarının uyguladığı ekonomi politikalarının sonucunda yaşanan yoksulluğun, işsizliğin yükü bütün emekçi halka olduğu gibi bu yük kadınların sırtında. Ama kadınlar artık bu ekonomik krizlerin, pandemiyle birleşen yoksulluğun, yolsuzluğun ve işsizliğin faturasını ödemek istemiyor. Ve sevgili kadınlar, işsizliğe, yoksulluğa, sömürüye karşı kadınlar güvenceli bir iş için, güvenceli bir yaşam için ve çalışma koşulları için mücadele etmeye devam ediyorlar. Antep'ten Gebze'ye, Adana'dan İstanbul'a, Batman'dan İzmir'e süren direnişlerde kadınlar en ön cephede ve gelecek yaşamı kuracaksa elbette ki bu mücadelenin önemli bir parçası kadınlar olacak.
Kadın mücadelesi dünyanın her yerinde, tabii ki Türkiye'de ivme kazanarak, güçlenerek devam ediyor. Evlerimizde, fabrikalarda, tarlalarda, okullarda, bütün yaşam alanlarında kadınlar direniyor. Bu direniş yok sayılmamak, sömürülmemek, şiddete maruz kalmamak, sosyal, siyasal ve ekonomik haklarımızı elde etmek içindir.